Kameramızı ayarladık. Bugün kuryelik yapacağız. Kuryelik yaptığımız bir gün iki olacak. Bakalım nasıl olacak. Umarım seversiniz. Hadi başlayalım. Kameranın rüzgar korumalığını takmayı unuttum. Şimdi e, eve yakın bir yere paket gelene kadar öyle dursun da eve yakın bir paket gelirse rüzgar korumalığını alır. Öyle devam ederiz. İşletmeye geldim şimdi. iki dakikaya hazır dedi. Onu alacağız, devam edeceğiz. Gel yavrum. <laughs> Kediyle oynayalım biraz. Gel can. Gel yavrum. Gel bakayım. Ne yapıyorsun orada sen? İlk siparişimizi aldık. Almadık, alacağız. İlk siparişimize geldik. İşte kuryeler. Çalışıyor emekçi kurye abilerimiz be.
Evet, çalışıyoruz ya.
Bu hafta yirmi beş bin lira kestim mi abi?
Bu hafta mı? Bu hafta e, yirmi beş değil de haftada kesemedim onu ya. üç günde kestim ben o yirmi beşi. Yani üç günde yirmi beş yaptım. altı gün pazar günü yattım. E, elli bin lira falan fatura kestim yani.
İşte abi kuryeler kazanıyor, görüyorsunuz.
Yani kazanıyoruz yani. Allah bereket versin. Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin abi. Nasıl goy goy boş muhabbet? Nereye arıyorsun? Buyurun. Afiyet olsun, iyi günler. Dükkana geldik. Bir kahve içelim, sonra devam edelim. Kameranın ses şeysini taktım. Şimdi belki sesler daha iyi gelebilir. Kamera şurada. Nereye bakıyorum ben? Şimdi sesler daha iyi gelebilir.
Eski Tokyo'ya gideceğiz. Buradan nispeten şey, öyle düz hayat gibi. Dümdüz kaptıracağız, gideceğiz şimdi. Bugün Yemeksepeti kuryesi kaç para kazanır sekiz saat çalışmayla, sekiz saatlik bir mesaiyle. Onu da onu da çekelim ya olmazsa. Bir kurye, Yemeksepeti kuryesi sekiz saatte kaç para kazanıyor? Adrese bir bakalım. Site doğru mu?
Şifreyi mi yazmış kanki?
Şifreyi uydurmaya çalışıyorum da.
Ha, istersen daireyi basayım ben.
Ben de basacağım da. Kat üç, daire on beş.
Senin de mi aynı?
He. Buyurun efendim.
Hı, sağ olasın. Merhaba abla.
Merhabalar.
Hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin abi. Teslim ettik siparişi. Ayağımı koymadan döneyim. Sesim tam e, net gelmiyor düşün, düşüncem var. Yani sesimin tam net gelip gelmediğine emin olamıyorum hiçbir türlü. O yüzden belki <clears throat> bu ay bir tane mikrofon alabilirim. Mikrofon alırsam şu ses problemi ortadan kalkacak. Şu anda anlatıyorum ama sesim geliyor mu? Tamamen meçhul yani. Mesaj geldi. Dur bakalım. Bir şey değilmiş. Bir şey değil mi? Ve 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 ve. Tek tek tek. Hop. Jantlar güzel. Ne yaptığını anlayamadım da. Yol verecektim. Park mı ediyor, geri mi dönecek anlayamadım. Abi bak şu şurayı ya, yeni yaptılar. Düz yapamıyorlar yani yolları hiçbir türlü düz yapamıyorlar. Şu Edirne Belediyesi yol zaten yol hak getire de bunları da yeni yaptılar. Şu renk değişimi görünüyordur. Şuraya bak. Abi buradan hızlı geçsem bak.
Yavaşladım, arkamdaki arabayı görmedim. Ya patlatıyordu adam az daha. Nasıl zıplıyor araba görüyorsun. Şuradan hızlı geçsem şuralara bir delik deşik. Şuraya bak. Yani videoda ne kadar belli oluyor. Şu, şu kapağın derinliğine bak. Ya yeni yapıldı bu yol. Yeni yapılmış yol bu halde. Şu hiç düz değil yani, düz. Bir tane doğru düzgün işleri yok yani. Burada okul var. Buraya kasis koymuşlar. Malum insanımız yaya yolundan anlamadığı için her yaya yolunun başına bir tane de kasis koyuyorlar. Ülkede en sinir olduğum şeylerden biri bu ya. Yaya yolu var. Sürücülere sesleniyorum. Yaya yolu var kardeşim. Lan bir yavaşla be. Yaya yolunda gördün yavaşla. Dur tabelası. Yavaşla dur. Hani durmuyorsan bile yavaşla bir bak. Bir bak. Sonra devam et. Yavaşlamak yok. Durmak zaten yok. Yaya yolunda yaya, ben yaya yolunda yaya gördüğüm anda basar frene dururum. Ar- arkamı da kontrol ediyorum araba arkadan gelip çarpmasın diye. Kenara çekilmeye çalışırım hafif. Hafif kenara çekilerek duruyorum. Yanımdan arabayı zorla sokup yaya yolunda geçmeye devam ediyorlar. Yaya o anda benim durmama güvenip karşıdan karşıya geçse arkadan gelen araba belki de patlatacak yayaya. Al sana kaza bela. Kolay gelsin ağalar.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun be?
Ne vardı yıkmaya çalışıyorum. İşler nasıl?
İşler nanay kanka. İş diye bir şey yok. Sipariş gelince devam. Pideyi aldık. Gölete götüreceğiz bakalım. Daha bugün üçüncü siparişimiz. Doğru düzgün paket atamadık. Bugün işler gerçekten kötü galiba. Ee, şu anda yaklaşık iki saat oldu. bir saat kırk beş dakika gibi bir süre oldu. Daha üçüncü paketimi aldım. Götürüyorum şimdi. Polise çarpayım mı? Allah'tan Ferrari falan değil. <laughs> Bir Ferrari olmasa da güzel görünüyor. Önümü göre. <laughs> Afiyet olsun. Yeni paket hızlı geldi ama Onur Market. Bu Onur Market'e hiç güvenmiyorum yani. Her oraya doğru giderken bu buradaki ürünler olmadığı için iptal ediliyor. Tam oraya doğru gidiyorum. Pat iptal.
Heh. Buyurun. Afiyet olsun, iyi günler. Hangi daire kaç numara yazmıyordu? sekiz zannedip yedi numaranın kapısını çaldım. Yanlışmış. Arada açmadı. sekiz yüz elli numara diye açmadı galiba. Sonra bir daha aradım. Açtı. Verdim. Şu apartmanların daireleri numaraları olmayınca başka insanların ziline basıyorsun. Başka insanların kapısına vuruyorsun. Yanlışlıkla. Kendimi kötü hissediyorum. İnsanın çoluğu çocuğu vardır, bebeği vardır, uyanır. Bazılarının evcil hayvanı uyuyor. Hastası olur, bir şey olur. Yani yanlış yanlış zile basıyoruz bazen. Yanlış kapıyı çalıyoruz. Vallahi kendime kızıyorum ya. Neyse. Bu siparişi de teslim ettiğimize göre yola devam edebiliriz. Şuradaki tarla Edirne'nin yollarından daha düzdür yani. Şuraya bak. Her yer çukur. Kamerada belki belli olmuyor ama her yer çukur böyle. Eş, oyuk oyuk. Geldi bir tane paket. Ben motoru buraya mı koymuştum lan? Yağmur yağmaya başlamış. Hemen paketi almaya gidelim. Zaten bugün bugün işler o kadar kötü ki. üç saat oldu. üç saat on dakika falan oldu. Daha beşinci paketim geldi. Yani beşinci paket. Kolay gelsin efendim. Hay Allah'ım, ayakta açamadım ya. altmış bir. Kolay gelsin. Abi bir şehrin sol şeridi bu kadar kötü olabilir mi ya? Şu çizgi var ya. Böyle mesela bu tarafa geçmek istediğin zaman motor bazen o çizgiye takılıyor. Tamam mı? İstemsizce yön değiştiriyor motor. Bak yine oldu mesela. Hızlı giderken bunun olduğunu düşünsene, bir savrulacaksın. Yani o bir o tarafa bir bu tarafa vurursun kendini.
Kolay gelsin abi.
Şöyle.
Benim daha beş yaşında. Ben sana
yetmiş sekiz değil mi?
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Neyse. Temassız var değil mi?
Aynen, telefonumu yanında istersen fotoğraf.
Afiyet olsun. Sağ olun. Kuaföre geldik. Gelmişken bir saçları kestirsek mi neyse. O ne lan? Lastiğe bak. Abicim o nasıl lastik ya? Trafiği tehlikeye atma ya. Arkadaşlar paket atma işi bitti. Bugün sekiz saat çalıştım. Toplamda sekiz yüz yirmi dört lira para kazandım. yüz lira benzin yaktı desen. yüz elli liraya da yemek yedim. Toplam iki yüz elli lira bir gider var. sekiz saatte bugün iş gerçekten çok kötüydü ama. Yani beklentimin altındaydı. O yüzden on altı paket, sekiz yüz yirmi dört lira. üç yüz lirasını gider olarak sayarsam beş yüz yirmi beş yüz otuz lira gibi bir para kaldı sekiz saatte. Böyle. Bugün böyle oldu. Yani daha yoğun günler tabii ki var. Bu az günlerden biriydi. Belki ileride yine çekerim. Yoğun günde de video çekerim. Yoğun güne de ona göre bakarız. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.